Eren'cim yapmıyoruz. Evet şimdi Maxim elimizi gözümüzden çekiyoruz ve herkes bir, iki, üç gözünü kapattı. Ben böyle dolanıyorum, acaba kimi katil seçsem diye bakınıp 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 duruyorum. Bu ekipten kim katil olabilir hiçbir fikrim yok. Ama elbet birilerini seçeceğim. Şöyle ellerimi de gezdiriyorum, ödünüz kopacak. Daha henüz böyle e, şey olan kişinin şeyine de dokunacağım. E, omzuna dokunacağım. Tamam mı? Ondan sonra o kişi katil olmuş olacak. Evet, herkes gözünü açabilir. Ben katile dokundum bile.
Hoş.
Ben hissettim.
Arkadaşlar bu videoya
Hmm.
Ben de Benim bir şüphem var.
abone olmayanı tokatlıyoruz.
Ben de hissettim.
<laughs> Evet, Maxim söyle bakalım kim katil?
Ben de hissettim. Çünkü siz galiba ben gözümü kapattım ve bir sesler duyuyordum.
Tamam.
Böyle beni geçtiler, dokunmadılar ve
Evet. Evet. Kim sence?
o.
Melis mi?
Hayır.
Mert.
Bana göre Melis.
Ha, tamam, Mert'e bir tane oyumuz var. Mert, sence kim katil?
Bence
Melis.
Şöyle bir bak bakalım arkadaşlarının gözünün içine.
ben pas atıyorum. Pas atma seçeneği var mı?
Pas atma seçeneğimiz normalde yok ama bir tur daha döndürebilirim. Melis'ciğim bak arkadaşlarının gözünün içine.
Mert.
Sen de mi Mert diyorsun? Neden böyle bir şey düşünüyorsun?
Tamam o zaman ben Melis diyorum.
Çünkü ses yakınımdan geldi.
Melis.
Melis,
Efendim?
Ses yakınımdan
Melis diyorum ben.
Ses
geldi.
Ben Melis'e diyorum Seçil abla, ben Melis'e diyorum.
yakınından geldi. Halbuki hepinizin...
Melis dediğine göre bence de Mert.
Ya ama şu an... Bir dakika, oyunun amacını biliyorsunuz değil mi?
Kendini belli etti.
Bir,
Evet.
Evet.
bir, şey, bir daha söyleyeceğim. Şimdi bu ekipte bir tane köylü var. Ayşe bir tane yapma.
Vampir var.
Yapma. Bir tane vampir var ve diğer hepiniz köylüsünüz. Ve hepiniz aynı takımdasınız. İnatlarınız yüzünden eğer kaybederseniz bence kötü olur. O yüzden iyi düşünün, tamam mı? Bu bir strateji oyunu.
Bana göre de Seçil abi Mert.
Yiğit, sence de mi Mert? Neden?
Çünkü Seçil abi hani e, Melis Mert oyladı ya.
Evet.
Mert de hemen Melis Melis dedi. Hem de
Bir savunman var mı bunun için?
Var.
Neden?
Evet, bana oy verene ben de oy veririm.
Gibi. Peki. Demir, sence kim katil?
verdi bana ne verdi?
Mert bence bir kral oldum. Ben Mert'i seviyorum. Benim kralım.
Ama Seçil ablanın haberini yok ki.
Ben bilmiyorum ama bence Mert değil Melis. Seçil abla bu arada Yiğit'e sormadık.
Herkes her herkes Melis'e Melis'e Melis'e.
Sordum.
Allah'ını seven Melis.
Şu an bu iki kişi de aynı iki kişi.
Peki. Mehmet Ali, bekle. Mehmet Ali, sence kim katil? Herkesin bir gözünün içine bak bakalım.
Lütfen Melis de ya lütfen.
Herkesin bir gözünün içine bak.
Hayır kanka Melis değil ya.
Ee, bence
Mert eyledikten sonra Melis dedi.
Gözümün içine lütfen Mert deme ya.
Mert dedikten, ay Mert eyledik daha sonra Melis eyledi.
Mert'i ben çok seviyorum.
ben Mert diyorum.
Sevmekle alakası yok.
Eren, Eren sence?
Bence Max'ım.
Sence Maxim.
Hayır.
Melis desene, ben eleniyorum sonra. Melis de.
Hayır Mert Maxim.
Daha elemiyorum şu an. Şu an Tamam, bir tane Melis'e oyumuz var. Üç tane Mert'e var.
İki, iki, iki ben de verdim, Melis de verdi.
Ha, pardon, iki tane Melis'e oyumuz var. Üç tane Mert'e oyumuz var. Bir tane Maxim var. Maxim, katil misin? Kendini savun. Savunma hakkın var.
Hemen ben katilim Ya.
Bir şey biliyor musunuz? Ben katil değilim. Çünkü, çünkü, çünkü ben ben gözlerimi kapattım ve bir rüzgar böyle geçti.
Evet.
Ve buraya geldi.
Benim de bacağıma Seçil abla çarptı, buraya doğru gitti.
Kardeşim ben de gözümü kapattım.
Harbi katil.
Benim rüzgar, benden de rüzgar böyle geçti.
Tamam. Mert'cim, senin savunman var mı? Sen neden katil değilsin ve sence kim katil?
Bence ya Eren ya ben ya Melis.
Kendine de mi oy veriyorsun?
Hmm.
Ya ben.
Oo, yeni bir aday çıkarttık.
Niye söyleyeyim?
Ya ben dedin yalnız, bir dakika ya. Sen katil misin?
Hayır.
E neden ben dedin?
Ben niye böyle
Aa, neden böyle bir şey dedin?
Bak.
Ha işte katil ha.
Şimdi siz şöyle dolaştınız. Benim buradan da rüzgar geçti. Böyle geçtiniz.
Demir şüpheli attı değil mi katil?
Belki
Değil.
Buradan böyle
belki şey şey.
Melis katil.
döndünüz. Burada bitirdiniz.
Bir Mert'e
Burada bitirdiniz.
Hmm.
ben katil.
Hayır,
Buraya döndünüz sonra.
Hmm.
belki bana dokundu ama ben
Belki ondan daha önce dokunmuş olabilirim. Hala birbirinizin gözünün içine bakmıyorsunuz.
Aa evet.
Tekrar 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 ediyorum. Ben çok önceden de birine dokunmuş olabilirim. Birbirinizin gözünün içine bakıp eylemeniz gerekiyordu.
Eren bir bak bakayım.
Neyse, şöyle yapıyoruz.
Eren katil değil.
Melis'ciğim, kendini savunmak ister misin? Hayır, bekle.
Tamam.
Sen, senin için de iki oy var çünkü.
Elleri kaldır abla katil.
Bana dokunulmadı, benim yanımdan geçildi.
Ben kimin olduğunu bildim.
Senin yanından geçti gitti.
Kimin olduğunu buldum.
Peki, son kez oylama yapıyorum.
Kim?
Söyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Melis'in içinde hafif bir gülme var.
Hayır, Melis değil, Maxim. Biliyorum. Şimdi şu oldu. Buradan geçerken Maxim'in şurasına dokundu. Sonra buradan hızlıca, hızlıca geçti.
Ama hala benim dokunmam üzerinden gidiyorsun Mert.
Eren'in yanına geçti. Bence Maxim. Maxim.
Hayır. Yine Seçil abla. Daha demin kendisi söyleyince iyi de ben neden söyleyeyim?
Ben böyle rüzgar geçti ve buraya geldi.
Böyle doldu
Böyle sonra
Bence de.
sonra.
burada rüzgar
Peki.
Rüzgar yavaş yavaş
yavaş yavaş gidiyordu ve buraya geldi.
Süre bitti. Süre bitti.
Buraya doğru buraya doğru.
Süre bitti. Süre bitti.
Süre bitti, süre bitti.
Şşş.
Round one.
Süre bitti. Mert diyenler el kaldırıyor.
Hocam eyleme turu mu? Dur Maxim desene Maxim.
Bakalım ikna, evet eleme turu. Bakalım ikna edebildiniz mi?
Mert.
Oğlum Maxim abi.
Melt.
Mert diyenler el kaldırıyor.
Melt. Melt. Ben
Üç kişi Mert'e gitti. Melis diyenler el kaldırıyor.
Kaldırma kaldırma Maxim, Maxim bana güven Maxim.
Mi?
Bir kişi.
Hayır hayır
Ben değilim, ben
Maxim
ben değilim.
değilim. Sıfır kişi.
değil misin? Sıfır. Maxim diyenler el kaldırsın.
O.
Maxim değil.
O.
Oo. Sen
Dört. Peki. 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 Maxim, elendin.
Neydi, katil miydi?
Hayır, değildi.
Bak dedim ben.
Şimdi
Anlıyor musun?
Anlıyorum.
Evet. Anlıyor musun? O katil değildi.
Mert değilim değil mi?
bekle, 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 bekle. Mert'cim geliyorsun, daha bitmedi. Otur bakalım şimdi buraya, şimdi buraya.
Anlamıyor bu.
Mert'cim buraya oturuyorsun. Şimdi herkes gözünü tekrar kapatacak.
Bir katil.
Katil gözünü açacak.
Benimle göz temasına geçecek ve bana kimi öldürdüğünü söyleyecek.
Beni öldürürsen
Elimizle kapatmıyoruz Eren. Tamam mı?
ben
Gözüyle kimse yerinden kımıldamıyor. Bana gözüyle işaret edecek. Ben de o kişiyi sonra sen öldün diyeceğim. Şimdi herkes gözünü kapatıyor. Kapat, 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 kapat. Herkes kapattı. Vampir gözünü açıp benimle göz temasına geçecek. Evet. Şimdi herkes gözünü, evet kapalı herkes, herkesin gözü. Bir herkes gözü kapalıyken ayağa kalksın bakayım. Evet, çok güzel. Şimdi herkes yerine otursun bakayım tekrar. Şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Melis'cim öldün, dışarıya alıyorum seni de.
Nasıl? Ha.
Katil Melis'i de öldürdü köylüler.
Melis sen kimden şüpheleniyordun?
Kaybediyorsunuz.
Gel gel gel.
Şimdi, ee, şimdi
Eren ya da Ömer. Bana da öyle Ne?
Ne?
Bana da öyle geliyor. Ben değilim bu arada.
ben şuraya geçebilirim artık bence.
Eren ya da Ömer bence.
Ama Demir kimin doğum günü? Demir'in annesi Demir'e kayak geçerse.
Memo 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 abi.
Hiç Demir'den şüphelenmedik.
Hayır. Siz içeriye gider misiniz?
Hayır. Doğum günü çocuğum oldu diye birini seçmiş olabilirim.
İki kişi içeri gidiyorsunuz. Benim odama girmek yasak. Evet. Şimdi köylüler çok iyi düşünün.
Bence Ömer ya da Ömer, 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 Ömer.
Ömer kim ya? Ömer kim?
Ya Memo oğlum o Memo Memo.
Memo.
Ömer kim ya?
Ay ya ben Ömer
Mehmet Ali o.
Karıştırıyor karıştırıyor.
Memo.
karıştırıyorum ben hep.
Bye bye.
Evet. Eren, sence katil kim?
Memo.
Ben bu sefer Yiğit'ten şüpheleniyorum.
Memo.
Şüphelenme.
Ben de Yiğit'ten şüpheleniyorum.
Bu biraz tehlikeli gibi geldi bana. Alabilir miyim? Sanki birbirinize vuracakmışsınız gibi.
Seçil abla bana sor bana sormadın.
Sırayla oğlum, sırayla bir tanem. Neden? Neden Yiğit'ten şüpheleniyorsun?
Ya bilemiyorum ya.
Ne ben
Ama bir şeyden şüphelenmiş olman lazım.
kafadan atma oldu.
Neden? Mesela şimdi ne oldu da Melis'i öldürdü bu katil?
Bir ayağa kalkma sesi duydum o taraftan.
Durun. Bence şu yüzden.
Hmm.
Niye söyleyeyim mi?
Ben kendimi savunabilir miyim?
Melis, Melis'in katil biri Melis'in katil olmadığını açıklamak
Sıra sizde değil bu arada.
Ben ben kendimi savunabilir miyim?
için.
Ben zaten
Daha dur, daha savunmaya geçmedik. Peki.
ben kendim
Mehmet Ali, sence kim katil?
Benim yakınımdan bir ayak sesi geçtiği için
Hı hı.
Değil mi?
ya Demir ya da Eren.
Hı hı.
Ben değilim.
He.
Ben değilim.
Ben de değilim.
Ben değilim.
Bir dakika, ben değilim demek yok.
Ben de değilim.
İçeri ya da çok sessizce izleyeceksiniz.
Evet.
Gel gel.
Tamam mı? Bak, oyunu sapıttırmak yok. Peki, mantıklı bir şey söylüyorsun.
Bence
Peki.
Seçil abi ben mantıklı bir şey diyeceğim.
Ama bana bir aday söylemen lazım. Ya Eren diyeceksin ya Demir diyeceksin.
Abi bak doğum günü çocuğuyum.
Ben ben adayı söyleyeyim. Ben Demir diyorum.
Bak.
Bekle, sıra sende değil.
Ya ben
Eren.
Abi o doğum günü çocuğum benim.
Abi canım benim. Canım benim.
İstediğimi seçerim.
O bana oy vermedi.
Evet, istediğini seçebilirsin Mehmet Ali.
O bana o bana o bana oy ver.
İstediğimi seçerim diyorum ama.
Mehmet Ali kim? Kim?
O bana o bana oy ver dedi.
Ben diyorum ki demek
Ben de ona oy vereceğim.
Evet.
istiyorum.
Ha, kim?
Eren.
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 Peki.
Ben de Eren diyorum.
Eren'e bir oy, Yiğit'e bir oy.
Ben de. Eren Eren.
Seçil abla ben kendimi savunabilir miyim?
Peki Demir, sıra sende.
Ben mi kendimi savunabilir miyim?
Sence katil kim?
Ben Mert'e güveniyorum. Mert kesinlikle değil. Bir şey diyeceğim, ya Yiğit ya da Eren.
Tamam ama birini seç. Ve neden?
Dur Seçil abla ben kendimi Aa, tamam.
Oğlum.
Eren diyorum.
Neden?
Aslında yok. Bence Yiğit.
Bence de Yiğit.
Ben kendimi savun.
Çünkü ben buralardan şöyle bir ses ben buradan şöyle bir ses duydum.
Çünkü bir de bir de bir de.
Ayağa ben sonradan kalktım.
Harbi. Evet.
Ama bir dakika.
Hepiniz ayağa kalktınız.
Ben Yiğit'in dibindeydim ve Yiğit'ten kalktı duymadım.
Evet. Ben ben Yiğit'in dibindeyim. Ayağım böyleydi. Yiğit ayağı Yiğit direkt şöyle yaptı.
Söyle aynen.
İşte sürekli sürekli
Biraz Yiğit ben
Aynen.
sallanman doğru değilmiş.
Aynen dedi. Aynen dedi. Tamam böyle kalktım.
ben oğlum ben biraz sonra ben biraz şuraya baktım, ayak yoktu.
Bir dakika. Seçil abla. Bir de bir dakika ben. Ben bir bir şey daha söyleyebilir miyim?
Sonra senin ayağın oldu.
Çünkü Yiğit herkesi suçluyor. Yiğit çünkü direkt suçluyor.
Nereye? Evet Yiğit.
Direkt diyor. Diyor ki, diyor ki, aa bu, aa bu, aa bu, bu ne?
Ah bu.
Yiğit.
Tamam. Sen Yiğit diyorsun. Peki otur.
Yiğit.
Yiğit'ciğim sence kim?
Seçil abla, Melis ölmeden önce biz kimi oynuyorduk? oynuyorduk? Mert'i. Ben de Mert'i oynamıştım. Melis de Mert'i oynamıştı. Eğer ben zaten Mert'i eylemek istiyorsam niye Melis'i öldüreyim ki?
Tamam.
Zaten bir oy arkadaşım var. Hem Mert'i eylemek istiyorsam o da yanımda durabilirdi.
Ha. Çok mantıklı bir şey söyledi. Çok mantıklı bir şey söyledi.
Şimdi
Bence ben de hala Yiğit.
Ben hala Yiğit.
Peki.
Ben de Yiğit. Ben de Yiğit diyorum.
Mert, senin adayın kim? Senin adayın kim?
Çünkü bunu
Sence katil kim o zaman Mert?
bunu konuşacağını biliyordum.
Yiğit.
Memo.
Kim katil? Memo. Sence Memo. Neden Memo?
Ya abi bana Memo demeyin artık ya.
Evet bence de ya Mehmet Ali ya onun adı.
Ama şöyle güldü böyle.
Ya Memo ne, Memo ne?
Hayır. Evet.
Memo ne?
Bence de Mehmet Ali.
Ne?
Affedersin.
Tamam Mehmet abi.
Benim de ben de hiç hoşlanmıyorum. Benim de adım Seçil. Ben de başka hiçbir isim istemiyorum mesela.
Allah Allah.
Ben anne diyebilirim ama sana.
Tabii ki de senin annenim. Evet Yiğit'ciğim neden Mehmet Ali? Güldü.
Vampir olduktan sonra böyle güldü yani.
Allah Allah.
Bence
Peki. Yiğit'ciğim, aman e, Mert'ciğim sence Yiğit zaten.
Bence Yiğit, niye söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü Yiğit bunu söyleyeceğini önceden aklından geçirmişti. Melis'i de eleyerek kendini haklı göstermeye çalıştı.
Vay vay.
Aa, bunu kurdu zaten diyorsun.
Evet, bunu kurdu. O arkadaş olduğunu kafasından planladı ve bunu söyledi. Sonra da katil olduğunu hiç kimseye söylememeye çalıştı.
Ben eğleneceğim ya. Mert eylemezse sıkıntı.
Tamam. Peki o halde. Şimdi son herkes savunmasını da yaptı. Bekle, hayır bitti. Eren diyenler son kez el kaldırsın. Bence katil Eren diyenler. Yok. Mehmet Ali'ye bir oy vardı. Bence Mehmet Ali katil diyenler el kaldırsın. Yiğit. Peki Yiğit adaydı. Yiğit katil diyenler. Okey. Yiğit'cim öldün çık ve Yiğit katil değildi.
Ne?
Ya ne?
Kesin Eren.
Evet o katil vampir değildi.
Mert'e.
Mert güldü. Şaka yaptım, şaka şaka.
Oğlum Eren. Kesin Eren ben.
Şimdi.
Ben birinci mi?
Evet.
Mert hala ben gülerim.
Şimdi herkes yine bir pozisyon almalıyız. Herkes ayaklarını yere indirebilir mi? Yan yana oturuyorsunuz. Biraz daha kayar mısın? Biraz daha kay. Sen de biraz daha kay. Çünkü hepinizden ayağa kalkmasını istiyorum ya. Demir bacaklarını kapat.
Ya, yanına dikkat et. Yanına dikkat et.
Birbirinize değmiyorsunuz. Birbirinize de...
Yanına dikkat.
Bu arada katil ayağa kalkmayacak.
Ömer yanına dikkat.
Sadece benimle göz teması kuracak. Tamam mı? Katil ayağa kalkmıyor. Benimle göz teması kuruyor.
Çünkü oradan anladı.
Şimdi herkes bir gözlerini kapatsın. Herkes kapattı. Şimdi katil gözünü açsın. Ve bana kimi öldürmek istediğini gözüyle işaret etsin.
Evet. Şimdi herkesin gözü hala kapalı. Ve ayağa kalkın bakayım şimdi hepiniz, gözleriniz kapalı. Şimdi oturun bakalım hepiniz. Şimdi gözlerinizi açın.
Ay. Ben öldürdüm değil mi?
Hmm, kim öldü acaba?
Ya lütfen ya. Vallahi ben öldüreceğim. Şey öldü.
Mehmet Ali'cim.
Geçmiş olsun.
Öldün.
Görüşürüz.
Eren.
Eren, Eren, Eren,
Eren. Eren.
Allahu
Çık
Eren, Eren,
Ekber.
bakalım.
Dağıtmak
Eren,
Eren.
istiyorum şu an.
Eren,
Çık bakalım.
Eren, yüzde yüz Eren.
Yüzde yüz enerji.
Yüzde yüz Eren.
Evet, başlıyoruz. Eren'cim, sence katil kim?
Eren.
Bence Demir.
Hayır, ben ben değilim, ben doğum günü çocuğuyum.
Öyle mi diyorsun? Neden?
Bir dakika, bir dakika.
Dur bir dakika. Neden?
Ay.
Çünkü direkt de birisine suç buluyor yani.
Konuşmak istiyorum.
Ben ondan şüphelenirim kendim.
Bak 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 bak.
Direkt gözün açıl açılmaz Eren mi dedi, o yüzden mi?
Aha.
Bekliyoruz lütfen. Lütfen. Alabilir miyim?
Hani hani katil
Demircim.
Sana katil
Kim
hani katil
söylemiyorum.
katil?
ayağa kalkarak mı seçiyordu?
Ben biliyorum. Hayır, göz temasıyla.
Hayır, oturduğu yerden göz temasıyla.
Hmm. Şunu söyleyeceğim. Mert ve şey güldü. Eren güldü ve şöyle hafiften. İkisinden de şüphelendim.
Yok, ben yüzde yüz enerji dedi ya, ben ondan şey komik buldum
E tamam, zaten sen değilsin.
Seçil
ya.
Hı.
Yüzde yüz, yüzde
abla katili bilip de konuşamaz.
Sen konuşmuyorsun.
doksan dokuz nokta dokuz enerji.
Evet Demircim, adayın kim?
Kim?
Yani zaten şu an elenen yani son kişi kaçacak masum.
Nasıl düşünüyorsun?
Evet.
Köylü.
Nasıl düşünüyorsun?
Eren mi diyorsun?
Eren, Eren çok
Eren.
Mehmet şey Yiğit'cim sen.
Eren. Ya benim adım Yiğit değil.
Ay ya neden böyle oldu bilmiyorum Mert.
Mert o Mert.
Eren Eren.
Eren mi diyorsun? Evet köylüler kazandınız, Eren katildi.
Karanlık Allah
Beni öldürdünüz lan vahşiler.
Ben ben de
Ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bence başarısız bir köylü grubuydunuz. Seni tebrik ediyorum.
Ama ben en başta
Ama hani iyi ki Mert ikimiz kaldı.
Bence, bence başarısız bir köylü grubu bu grup.
ben ama ben evet, ben en baştan dedim ki Eren olabilir.
Seçil abla ben kendimi çok güzel savunmuştum.
Çünkü Eren'e Eren'e de şöyle yapıp geçti dedim ben, ben en başta.
Bunlar mantık yürütmüyor ki.
Demiştin ama devam ettirmedin.
Anne ben de son bir kere çekeceğim.
Tamam, ben gidiyorum zaten. Hadi.
Tamam beyler gene toplanın. Bu son. Bu son.
Adaletli olmuyor. Seçil abla sen gidince ya.
Hayır, üzgünüm, yapabilecek hiçbir şeyim yok.
Bu son. Bakın gene ben de ben de Mert. Mert. Tamam lan. Gel.
Oh!
Gel.
Ne patladı lan? Balon patladı.
Gelin bak şimdi sen de gel.
Aa, Mert.
Ne patladı?
Balon patladı.
Hangi balon?
Adalet.
Sarı balon.
Ne yapalım? Tamam gelin.
Neyse önemli.
Herkes gözünü kapatsın.
Evet sen herkesin gözüne bak.
Herkes gözünü kapatsın.
Bir şey diyeceğim, ben daha vampir köylü oynamayı Bir şey diyeceğim değil mi?
Herkes gözünü kapatsın. Otur.
Ben oynamıyorum.
Dur deme, ben oynamak istemiyorum. Ben oynatayım.
Ben
Sen oynat. Sen doğum günü çocuğusun.
Tamam Yiğit çıktı oyundan.
Ben de
Ben oynatırım.
Ben de.
Ben de oynamayacağım.
Ben oynatacağım. Sen oyna, sen doğum günü.
Tamam. Yiğit oynatacak.
Ben de oynamayacağım.
Ben oynayacağım.
Aa, ben de oynamayacağım.
Oynayın oynayın siz.
Ben,
Hadi herkes son bir kere daha otur sonra bitiyor.
ben oynamayacağım. Ben çok sıkıldım ya.
Ben
Ben tamam o zaman video bitsin ver.
Allah'ım. Arkadaşlar burada maalesef video bitti.
Ay.
Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Hepinize iyi günler.